Çalışma ortamının hazırlanması. H T M L editörü kurulumu. H T M L kodlarımızı bir metin belgesine bile yazabiliriz. Ama H T M L kodlarımızı yazmak için bir editör kullanmak bizlere birçok avantaj sağlar. H T M L kodlarımızı yazmak için birden fazla editör tercih edebiliriz. Bizim tercih ettiğimiz editör Visual Studio Code'dur. Çünkü sunmuş olduğu birçok eklenti ve özelliğinin yanında kodların renkli gözükmesi, dosyaların yönetilmesi için tasarlanmış olan panel ve benzeri birçok özelliğinden dolayı Visual Studio Code editörünü tercih ediyoruz. Editörün indirilmesi. İndirme işlemini gerçekleştirmek için code nokta visual studio nokta com adresine geliyoruz. Ardından sağ üst köşede yer alan indir butonunu tıklıyoruz. Açılan sekmede işletim sistemimizle uyumlu olan indirmeyi seçiyoruz. Böylece indirme işlemimiz tamamlanıyor. Şimdi gelelim kurulum işlemine. Editörün kurulması. İndirmiş olduğumuz kurulum dosyasına çift tıklayarak kurulum işlemini başlatıyoruz. Kurulum işlemine devam edebilmek için anlaşmayı kabul ediyorum kutucuğunu işaretliyoruz. Sonraki butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede gözüken bütün kutucukları işaretliyoruz. Sonraki butonuna tıklıyoruz. Kur butonuna tıklıyoruz. Kurulum işlemi otomatik olarak gerçekleştiriliyor. Kurulum işlemini başarıyla tamamladık. Şimdi kendimiz kurulum işlemini gerçekleştirelim. Visual Studio Code'un resmi sayfasına geliyorum. Download butonuna tıklıyorum. Ardından Windows işletim sistemini kullandığım için Windows indir Windows sürümleri için olan indirmeyi seçiyorum. İndirme işlemimiz başarıyla tamamlandı. Şimdi indirilen dosyayı açıyorum. Ardından anlaşmayı kabul ediyorum seçeneğini seçiyorum. Sonraki butona tıklıyorum. Burada normalde ilk defa kuranlar için burası böyle gelmektedir. Buradaki bütün kutucukları işaretliyoruz. Ardından sonraki diyoruz ve kur diyerek kurulum işlemini gerçekleştiriyoruz. Kurulum işlemimiz başarıyla tamamlandı.